Bugün Minecraft oynuyoruz. Burası bizim evimiz. Burada ocağımız var. Bu şekilde. Burası restoran. Köyümüze restorantımız var arkadaşlar. Çok güzel. Bu da bizim köpeğimiz. Burası kasap arkadaşlar. Kurban Bayramı'nda yapmıştım kasabı. Bu şekilde. Ondan sonra köyde okulumuz var arkadaşlar. Şu şekilde okul. Bu şekilde arkadaşlar okulumuz. Buraya daha futbol sahası yapacağız. Ağaçlar dikeceğiz. Daha burada çok şeyler yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra burası da bizim camimiz arkadaşlar. Cami yaptım. Bunu da Kurban Bayramı'nda yapmıştım. Sabah camiye gitmek için. Bu şekilde arkadaşlar. Burada haritacılık odası. Köyümüz bu şekilde arkadaşlar. Daha gezdirelim. Ondan sonra burada işte ekinlerimiz falan var. Burada bizim bir dükkanımız. Böyle. Burada işte madenle ilgili şeylerimiz var. Çalışmalarımız var. Altın üretiyoruz burada arkadaşlar. Burası pazar alanı. Burada bir şeyler satıyoruz. Burası ev. Burada pazar alanı. Burada hayvan, inek falan satılıyor. Ondan sonra burası köyümüzün meydanı arkadaşlar. Burada çanlarımız var. Önemli bir şey olduğunda burada çan çalıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra burası bizim dev tarlamız. Çok büyük. Bura muhtarlık alanı. Köyümüzün muhtarı burada oluyor. Şu an iş çıkmış. Ondan sonra burada bir maden çalışmamız var. Burası burada işte eğitim veriyoruz herkese. Okla ilgili falan. Burada koyunlarımız var, inek var. Ondan sonra bu da köyümüzün bankası. Burada bankamız var. Çok da tuzaklı bir yer arkadaşlar. Kolay kolay kimse giremez buraya.
Bak. Şey bile çok gizli. Kapı şeysi. Bak buraya girdiniz arkadaşlar. Ondan sonra burası böyle. İçine düştüğünüz zaman bir daha çıkamazsınız. Çünkü taşları falan kırılmaz. Özel taşlardan. Buradan atlayamadık. Bak. Çıkamazsınız arkadaşlar normalde. Benim şu an güçlerim var, o halde çıkıyorum. Neyse. Bunların hepsi tuzaklı sandık arkadaşlar. Buradaki hepsi kolay olmasın diye öyle yaptım. Şimdi burada da zümrütlerimiz falan var. Tuzaklı sandıklar var. Hangisiydi unuttum hepsini. Ondan sonra burada zırhlarımız var. Altınlar var. Değerli şeylerimiz var hep. Şunları da açalım. Burası da böyle. Köyümüze saldırı olduğunda buraya çıkıp burada kanımızın son damlasına kadar savaşıyoruz arkadaşlar. Özel bir yer. Buraya ben hariç kimse giremez. Herkese yetecek kadar paralarını veriyoruz. Geri kalanlarını da köyümüze harcıyoruz arkadaşlar. Merhaba köylü. Bak devlet hazinesi. Burası da şu taraf ormana çıkıyor arkadaşlar. Karlı yer falan var. Burası da deniz. Çok güzel arkadaşlar. Köyümüz bu şekilde arkadaşlar. Burada zombi salgını oluyor bazen. Çok şey, acayip şeyler oluyor arkadaşlar köyümüzde. Onların da videosunu çekerim ben bir ara sizlere. Bu köyü ben bir kaybettim arkadaşlar. Ondan sonra geri çok aradım. Zor buldum. Köyden dışarı pek çıkmıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Köyümüze bu şekilde.